otuz Ocak iki bin yirmi dört Salı, Bedir Acar, Akşam Gazetesi. Topyekün saldırı. Esenler Belediyesi yanılmıyorsam tek başına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden daha fazla kentsel dönüşüm gerçekleştirmiş durumda. Ancak konumuz bu değil. Belediyenin son yıllarda öne çıktığı bir alan daha var: kültür ve sanat. Her ay gerçekleşen konferans, söyleşi, konser gibi mutat faaliyetler bir yana, kitap yayıncılığı, film festivali gibi daha geniş çaplı etkinliklerle adından söz edilen bir Esenler söz konusu. İlçede son üç ayda düzenlenen etkinliklerin geneline yayılan tema ise Filistin oldu. Mesela Filistin asıllı yönetmenler yılbaşından önce gerçekleşen Esenler Film Festivali'nde sinemadaki tecrübelerini paylaştılar. Filistin davasını konuştular. Geçen hafta ise hikaye sanatına gönül verenlerin uğrak yeriydi Esenler. yirmi beş yirmi yedi Ocak tarihleri arasında gerçekleşen dördüncü Esenler Öykü Günleri İstanbul Öyküleri temasıyla düzenlendi. Etkinliğin onur konuğuysa Selim İleri'ydi. Burada Funda Özsoy Erdoğan yönetiminde Selim İleri Öykücülüğü ele alındı. Hatice Bildirici ve Fatih Baha Aydın kendi pencerelerinden Selim İleri'nin edebiyatımızdaki yerine dair yorumlarda bulundular. Etkinliğin son gününde ise Filistin Öyküleri oturumu vardı. Oturuma katılan yazarlardan Peren Saygılı Mut, Filistin edebiyatının milli hafızayı canlı tutan en önemli kaynaklarından biri oluşuna dikkat çekti. Ki bu böyledir. Tüm dünyanın sustuğu dönemlerde Filistin davasının bayraktarlığını yapan Mahmut Derviş gibi şairler, şiirleriyle Filistin halkının uğradığı zulmü dünyaya duyurmada önemli görevler üstlendiler. Bu bağlamda Türkiye'de edebiyat severler Filistinli şairlere az çok aşina olsa da hikayeciler hakkında pek bilgi sahibi değildirler. Dolayısıyla Esenler'deki etkinlik önemli bir boşluğu doldurdu diyebiliriz. Etkinlikte Peren Mut, Gessen Kenefani öykücülüğü, Osman Koca ise Filistin Öyküsü başlığıyla birer konuşma yaptılar. Eserleri yirmi dile çevrilen Kenefani, Filistin direniş edebiyatının ilk öykülerini kaleme almış yazarlardan biri, belki de birincisi. Kim bilir daha genç yaşında elliden fazla hikayeye imza atmış olması, Kenefani'nin hak davasını anlatmakta acelesi olduğunu gösteriyordu. Nitekim otuz altı yaşında şehit edilecekti. Peren Mut anlattıklarından anlıyoruz ki yirmi iki yaşında Gazze'ye Mektup adlı öyküsüyle en önemli Arap edebiyat ödüllerinden birini alan Kenefani, kalemiyle, edebiyatıyla kendi halkının yaşadığı ıstırapları dünyaya göstermesi bakımından örnek bir şahsiyetti. Yazar Osman Koca da Filistin edebiyatının kadim edebiyatlarından biri olduğunu ifade etti. Filistin direniş edebiyatının ilk olarak Cezayir'de yankılandığına işaret eden Koca, iki ülke edebiyatı arasındaki farklara da değindi. Cezayir öykülerinde bağımsızlık, özgürlük, halk arayışları ve batıya eleştiri varken, Filistin edebiyatı Cezayir'e göre daha içe dönüktür. Nihayetinde Filistinli sanatçılar hep bir kavganın, mücadelenin ve dramın hikayesini yazdı. Ancak ne acıdır ki sanat ve edebiyat alanında da tek başına mücadele vermek zorunda kaldılar. Tıpkı bugün İsrail soykırımına tek başına direnmek zorunda kaldıkları gibi. Siyonistler Filistin'i işgal ederken sadece toprakları değil, halkın kültürünü, sanatını, şiirini, sözünü, inancını yani o halkı millet yapan ne varsa topyekün yok etmeye çalışıyor.